Palmiye Hastanemizin yönetimi olarak hastanemizi büyütme çalışmaları kapsamında hastanemizin fiziki altyapısının gelişimine dönük ciddi atılımlar ve yenilikçi hareketlerin içerisinde olduğumuzu ifade etmiştik. Çok şükür bugün geldiğimiz noktada da bu fiziki altyapımızın çok büyük bir kısmını tamamlamış bulunmaktayız. Tabii ki biz yönetim olarak her zaman şunu ifade ettik. Sağlık sektörü dinamik bir süreçtir. Bu dinamik süreçte dünyanın bilimsel veriler ışığında hareket ettiği metodlar nelerdir? Kullandığı teknoloji nedir? Biz Palmiye yönetimi olarak hep bunu takip ettik. Ulusal ve uluslararası düzeydeki bütün toplantılara neredeyse gücümüz yettiğince, vaktimiz el verdiği ölçüde katılım göstermeye, dünyanın sağlık alanında ne tip atılımlar içerisinde, ne tip işlevler içerisinde olduğunu gözlemlemeye çalışıyoruz. Ve gönül rahatlığıyla şunu size ifade edebilirim. Palmiye bünyesinde şu anda dünyanın en iyi kliniklerindeki teknolojik cihazlar neyse, yani çok misal vereyim, Türkiye çapında Acıbadem'de ne varsa, Amerika'da Cleveland Clinic'te ne varsa, Mayo Clinic'te ne varsa teknolojik donanım anlamında aynısını Palmiye Hastanesi'nde görebilirsiniz. Gerçekten dünyanın en kaliteli markalarıyla çalışıyoruz. Ama bundan daha önemli bir faktör daha var. Siz dünyanın en iyi uçağını alın, en iyi teknolojisini alın. Onu kullanacak nitelikli ve başarılı bir pilot almazsanız kaza yaptırır. Bizim pilotlarımız da kuşkusuz doktorlarımızdır. Bu anlamda bu iyi teknolojiyi, kaliteli teknolojiyi kullanacak, bu işi layıkıyla ve hakkıyla vatandaşımıza, hastalarımıza yansıtabilecek hekim kadromuzu seçerken olağanüstü derecede özenle davranmaya çalışıyoruz. Kesinlikle çalışmalarımızın tamamı, %100'ü bilimsel veriler ışığında olacak ama etik ve ahlaki değerlerden asla taviz vermeden gerçekleştireceğiz. Sağlık ticarete dökülecek bir saha değildir. Çünkü insanlar hekimlerine güvenerek geliyor. Hekimlerin verdiği kararlara saygı duymak istiyor, ona inanmak istiyor. Hastalarımızın bu iyi niyetini, bu güvenini suistimal etmek onlara yapılacak en büyük haksızlık olur.